Video üzerinden anlatayım dedim. Yani 56 doğumlu Mahmut Halil, Halil Mahmut ya da tam bilmiyorum. Mahmut abi. Yani 8 tane implanttan söz ettim bana. 8 tane implant yapacak bir kemik yok burada. Hani ben tek tek şimdi yerleşimini de şey yaparız. Maksimum yerleştirebileceğimiz implantı da hem hasta görsel olarak anlamış olur. Görüntü üzerinde oturtmaya çalışıyorum. Yani görüntüde 8 tane implantı oturtacak herhangi bir alan yok. Yani ben mantık çerçevesinde anlatmaya çalışayım. Burada 2 tane diş eksiği var. Kemik de var. Müsait. Yani tabii küçük detaylı periapikal filmlerle bakmak daha iyi olur. Tam olarak görünmüyor. O netlik yok. Enfeksiyon var mı yok mu? Net bir görüntü yok. Çekiminden kaynaklı olabilir, çıktıdan kaynaklı olabilir, bilmiyorum. Neyse hani ben iyi olduğunu varsayarak diyorum. Yani iyi muhtemelen, çünkü yanında da implant yapıldığına göre, ön bölgede de kemik kaybı olmadığına göre iyi görünüyor. Buraya 2 tane implant yapılabilir. İki küçük azı dişi böyle tamamlanır. Burada şimdi iki diş eksiği var ama biraz implantın hatalı konumlandırılmasından kaynaklı biraz alan dar kalmış. Bir implant üzerine bir büyük azı dişi yine yapılabilir. Burada şöyle bir durum var. Burada bir dişin çekim öncesi sebep olduğu bir enfeksiyon alanı var. Yani burada iki tane küçük azı, iki tane büyük azı dişi eksiği var. İki büyük azı dişi için implant yerleri müsait. Buraya yapılabilir. Buraya da yapılabilir. Bunda bir problem yok. Ama burada iki tane küçük azı dişi için implant yerleştirmeye müsait alan yok. Yani kemik erimiş burada. Hadi belki küçük filmlerde aldığımızda şurada az da olsa yoğun bir kemik bulabilirsek şu bölgede bir tane yapılabilir. Yine köprüyle kurtarılır burada. Yani 3 tane implant üzerine dörtlü kaplama burayı kurtarır. Şimdi bura tamam, bura tamam. Sağ alt bölgede tamam. Sağ üst bölgede kemik yok. Yani implant yerleştirecek kemik yok. Tamam, Mahmut abi implant istiyor ama bu bölgede yani implant tamam yapılabilir ama uzun süreçler gerektiriyor bu durum. Şimdi buraya kemik eklemesi yapacaksın. Kemik greftleri konulacak veya kendisinden kemik alınıp yapılacak, konulacak. Kendisinden bile kemik alınmış olsa bu bölgede yani bunun iyileşmesi, toparlaması toplamda yani bakımı, tekrardan implantın yerleştirilmesi, kontrolleri Yani 3 ay ile 6 ay arasında, yani en azı 3 ay sürecek bir süreç. Yani gelip gitmeyi göze alıyorsa, yani burada kalacaksa ya da problem yok, yine yapılır. Olur yani. Ama kemik graftleri falan olacaksa zaten işlem 6 aydan önce bitmez. Ki bu 6 ayda da gelip gidip kontrolleri sağlanacak. Yani en ufak bir enfeksiyon gelişimi var mı yok mu? Zaten graft kemik. Bölgede enfeksiyon oluştu mu tamamının kaybolma riski bile var. O riski göze alıyorsa yani gene yapılır. Ama hani bunu yaparız, 8 tane implant yaparız diyen klinik neye dayanarak bunu dedi bilmiyorum. Benim mesajlaşmalarda gördüğüm bir hafta gibi bir şeyden söz ediliyor. Bir hafta, yani bir haftada ne yapıyor bilmiyorum. Bir haftada Allah. Neyse tamam. Yani buraya implant olmaz. Yani ben yapamam. Yani yapan bir yeri varsa yaptırabilir Mahmut abi. Bilmiyorum ben. Olmaz yani burada. Ben onun için burada implant olmaz. Buradaki 2 dişten veya 3 dişten destek alınarak arkaya doğru bir köprü yapılması, arkaya uzatılacak bir büyük azı dişinden söz ettim. Üçlüsü veya bu diş de dahil edilir. Dörtlü bir köprü yapılabilir. Burada köprünün durumu iyiyse yani müdahale edilmez. Sadece şuradaki ikili kullanılır, üçlü yapılır. Neyse. Yani bu alttaki durum da zaten kesin değil. Buradaki enfeksiyon alanı ne kadar geniş, ön bölgede bir implant koymaya izin veriyor mu, vermiyor mu? Ona da bakmak lazım. Yani saydığımda 1, 2, 3, 4, hadi olursa diye 4, 5, 6. 6 tane maksimum implant koymaya alan var. Yani 8 tane implant imkanı yok benim gördüğüm kadarıyla. Yani her bir dişin altına bir implant olacak diye de bir şey yok zaten ki burada olmaz da. Yani burada aradaki dişin altına implant koyamayız. İmplant zaten yani her bir dişe bir implant yapılmaz ya. Öyle bir düşün, yani öyle bir şey yok. Yani gerektiği kadar gerekli olan yerlere yapılır. O kadar yani olabildiğince az müdahaleyle en iyi fonksiyonu sağlayabilmek buradaki amaç. Yani buraya implant yerleştiremeyeceksek de şöyle olur yine. Buraya bir implant, buraya da yine bir implant, iki implant yerleştirilir. Burada implant yerleştirecek yer yoksa öndeki dişler kullanılır mecburen. Dişlerin durumu da çok iyi değilse bile artık destek sayısı arttırarak üçüncü, dördüncü bir diş destek alınarak arkaya doğru köprüyle birleştirilir. Ancak öyle olur. Zaten o dişlerin arasında açıklıklar var bazı yerlerde ara ara. Çapraşık belli ki dişler. Yani tek düze bir Kaplama yapılması daha yerinde olur. Yani arka dişlerle beraber hani bütünlüğü de sağlamak açısından illa bağlı olsun demiyorum ama dişler zayıfsa bağlantı yapılabilir. Zayıf değilse parçalı bir şekilde yine yapılır. Bu kadar yani diyebileceğim. Farklı bir şey soracak olursa yine cevaplamaya çalışayım ben.